Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Karlinece. Şimdi size bir şey söyleyeceğim ama çok utanıyorum. Kötü bir şey değil. Benim buildinglerime bakarsanız şöyle bir building var. Bakın. Aslında ben bunu şöyle bir amaçla yaptım. Düşündüm ki bir gün belki canlı yayında belki değil hırsız polis masum oynayabiliriz. Yani hırsız polis ama bir de buna masum da ekledik. Yani şimdi polisler sıradan bir kombin yapıyor. Mümkünse Wolf giysileri ve şu tişört. Bu tişört mutlaka. Zaten ucuz bir tişört. Çok az altına. Nerede o? Ben almıştım. Bu. Benim eski tişörtüme geri döneyim çünkü o daha güzel. Ve mümkünse Volt şapkası ama zorunlu değil. Masumlar yani basit şeyler giysin. Mesela bunun gibi. O kadar da basit değil. Bu da o kadar basit değil ama bu mesela. Polisler bunun gibi Volt giysileri varsa onları giysin. Ama masumlar simsiyah giyinmesin. Hırsızlara da bunun gibi belki varsa Flicker zırhının üstü. Bu olabilir. Mesela bu. Bu mesela. Bu. Polislere bu ikisi mesela olabilir. Bu da polislere göre. Ama hırsızların hesabı çok gelişmiş değilse bende de yok sanırım. Şunu giymelerini öneriyorum.
Şimdi size burayı birazcık tanıtayım. Burası polislerin minik bir alanı. Masumlar bir hırsızla ilgili birini görünce o polise söyleyecek. Burası tuvalet. Oyun oynarken birinin tuvaleti gelirse buraya gelsin. Çünkü o zaman yani masumsa hırsızlar bir şey yapabilir mesela. Burası hapishane. Suçlular yakalanırsa burada yatacak. Ve onların yakalandıktan sonra tuvaleti gelirse burada yapacaklar. Burayı göstermiştim. Burası pet istasyonu tabii ki de. Her yere koyuyorum. Buraya kapağını yapmak için kullandım ama pek işe yaramadı. Bu güncellemede bunlar çalışmıyor. Ha bir de çocuk yapabilirsiniz. Onu söylemeyi unuttum. Ama çocuklar da masumlar gibi olacak. Sadece masumların bir diğer görevi de çocukları olayların içine sokmamaya çalışmak. Peki hırsızların amacı ne? Hırsızların amacı masumları yakalamak. Masumları, şimdi sayıları söylüyorum. Masum sayısı hırsız sayısından fazla olmalı. Polis sayısı masum sayısından 2 fazla. Hırsızlar da en fazla kaç yatak var burada? 3, 6, yani en fazla 7 olabilir. Tüm hırsızlar yakalanırsa kazanılmayacak. Son bir hırsız kalırsa kazanılacak. Son bir hırsız yakalanmadan ve hiçbir hırsız kaçmadan durulabilirse şey olacak. Yani hırsızlardan sadece bir tane kalırsa masumlar, polisler ve tek kalan hırsız kazanıyor. Eğer 2 saat içinde, belki birazcık daha uzatabiliriz.
Tüm masumlar giderse tüm hırsızlar ve eğer çocuklar olayların içine karışmayı veya hapishaneye girmeyi becerirse yakalanmadan, o zaman çocuklar. Bir grubu kazandıramadık. Burası da izleme alanı. Ha, şimdi size kullanılabilecek zırhları ve şeyleri söyleyeyim. Polisler uçak sadece bunu ve polis arabasını kullanabiliyor. Ve polisler paten diledikleri gibi kullanabiliyor. Hırsızlar tamamen siyah şeyleri kullanabiliyor. Mesela bunun gibi. Ama helikopter değil. Çocuklar sadece bisiklet veya paten kullanabiliyorlar. Ama polisseniz mutlaka pateniniz olmalı. Yedeğinizde filan da olabilir. Yani ben size hesap şifresi veremem ama. Neyse, atladık. Masumlar zırh kullanmasa iyi olur ama Sky'ın şu kanadını kullanabilirler. Bir tek. Neydi bu kombinin çantası? Şuydu sanırım. Hırsızlar Flicker ve Glitch'in zırhını kullanabilirler. Aman ya. Ha, Marinette'in çantasıymış. Hep polisler Uğur Böceği veya Kara Kedi zırhını da kullanabilir. Hırsızlar varsa Hawkmoth'u da kullanabilirler. Veya Shadybug. Gerçi Shadybug filmin sonunda iyi oluyor ama olsun.
Yani ben bunu bir canlı yayında oynamayı düşünüyorum. Eğer hapishanede 6 tane hırsız olursa yakalanmayan hırsız ve diğerleri kazanacak. Bu arada hırsızlar 7 tane en fazla olacak. Kaç tane olursa bir tane hırsız kalınca o zaman şey olacak. Ve bu arada 2 tane hırsız kalınca oyuna yeni hırsız gelemez. Oyunu ne zaman yapacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle bugün olmaz. Çünkü Defne ve Eylem de olsun istiyorum oyunda. Defne gerçi canlı yayına katılamaz. Geçen gün bayağı büyük risk aldım onu katmak için. Burada arkadaşlar tuvaletleri şöyle dizayn ettim. Çünkü kapı <laughs> bakın. Öyle. Kapı yapamıyordum. Leyla sen iç suyunu. Masumlar genelde sevgililer günü temalı bir şeyler de giyebilir. Leyla gel. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Hoşça kalın.